Evet, bütün dönem içiyle ilgili, dönemle başlamayla ilgili bütün ayarlamaları yaptıktan sonra artık işletmenin açılış kaydıyla işe başlıyoruz. Bütün işlemlerimizi, yıl içerisindeki kıymet hareketlerimizi açılış ve kapanış da dahil olmak üzere fişler menüsünden halledeceğiz arkadaşlar. Fişler menüsündeki fiş giriş seçeneğine tıkladığımızda karşımıza ilk olarak açılış fişiyle işe başlayacağız. Yani firmanın döneme başlangıç işlemini gerçekleştireceğiz. Standart olarak açılış fişi sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi tarihiyle gelir. Tabi programımız demo versiyon olduğu için biz bunu onuncu ay olarak girelim. sıfır bir on iki bin yirmi şeklinde. Girdik. Açılış fişi ne işe yarıyor? Açılış fişi işletmenin döneme başlarken mevcut olduğu alacakları, borçları ve sermaye gösterdiği bir fiş. Ee, bu aslında sizin e, açılış bilançosunda gösterdiğiniz hesapların toplu olarak yazıldığı bir fiş de diyebiliriz. Bir yevmiye maddesidir. Yani açılış kaydıdır. Evet, gerçekleştirelim. Enter'lıyoruz buna. Enter'ladığımız zaman hemen gördüğümüz gibi bir yevmiye maddesinde yer alan asgari bilgileri içeren bir takım sütunlar geldi. Hesap kodu, hesap adı, açıklama, borç alacak şeklinde. Borç alacak yevmiye maddesinin işte borç ve alacak kısmını düşünün. Açıklama kısmını da yevmiye maddesinin alt bölümünde yazdığınız açıklama olarak düşünebilirsiniz. İşletmemiz hangi kıymetlerle faaliyete başlamışsa bu kıymetleri hesap kodu bazında buraya gireceğiz. Örneğin işletmemiz yüz milyonluk nakitle işe başlamış olsun. Nakiti göstermek için hangi hesabı kullanıyoruz biz? yüz kasa hesabını, değil mi? Evet, hesap kodu bölümüne yüz yazıyoruz. Enter'ladık. Bakın otomatik olarak kasa hesabı gelmiş oldu. Açıklamaya da açılış diyorum. Enter'lıyorum. yüz kasa hesabı ilk açılışta borçtan açılacağı için tutarını buraya yazıyoruz. Ne demiştik? yüz, yüz bin lira. yüz yazdık. üç sıfır koymak için aralık çubuğunu kullanıyorum. yüz bin oldu. Enter'ladım. İşletmemiz ticari faaliyetlerini sürdürürken alım satımı ile uğraştığını düşünürsek elinde de malları olabilir tabi. iki yüz elli milyonlukta, iki yüz elli T L'lik, iki yüz elli bin liralıkta malı olmuş olsun. Evet, geldik buraya. Malı temsil eden hesabımız yüz elli üç ticari mallar hesabıydı. Yazdım. Enter'ladım. Açılış dedim. Geldim borca. iki yüz elli bin lirada mala eklemiş oldum. İşletmemizin iki tane bankada hesabının olduğunu düşünürsek, birisi Akbank, diğeri İş Bankası olmak üzere her birinde birinde on beş bin lira, birinde on bin lira olduğunu düşünelim. Örneğin Akbank'ta on beş bin lirası olsun. yüz ikiye bastım, enter'ladım. Bakın bize uyarı verdi. Normalde bankalar hesabını girmem lazım buraya. Ama diyor ki bu hesapların detay hesabı var diyor altında. Dolayısıyla doğrudan ana hesabı yazamazsınız diyor. Dolayısıyla ben açmış olduğum yüz iki bankalar hesabının Akbank'ı ilgilendiren kısmını, Akbank'ı ilgilendiren hesabı Çift tıklayarak buraya getiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi geldi. Ve Akbank'ta kaç liram varsa getiriyorum, bunu borca yazıyorum. on beş bin liram var Akbank'ta. Yazdım. Hemen altına da İş Bankası'nda olan para miktarımı yazacağım. yüz iki nokta sıfır iki açmıştım İş Bankası'na. Elle yazarken dikkat etmek lazım hesap kodlarına. Enter'ladım. İş Bankası geldi. Ve buraya da beş bin lira da İş Bankası'nda olmuş olsun. Evet, beş bin de buraya yazdım. Şimdi bu yıl içerisinde yüzden üç yüze kadar, yani yüzden başlayıp iki yüz doksan dokuz dahil bütün hesapları borca yazabiliriz. Bir istisna var tabi bunlarla ilgili. Bu da bazı hesaplar bunların içerisinde yer almakla birlikte pasif karakterli hesaplar var. Örneğin iki yüz elli yedi birikmiş amortismanlar hesabı gibi. Bu hesabı borca yazamazsınız. Dolayısıyla öyle bir hesabınız varsa açılışta bunu alacakta göstermeniz gerekecektir. Ama onun dışındaki bütün hesapları yüzden iki yüz doksan dokuz dahil hepsini borç olarak göstereceksiniz. Çünkü bunlar aktif karakterli hesaplardır ve borçtan çalışmaya başlar dönemin açılışında. Şimdi sırada işte bir de ne olsun? Ee, elimizde banka mevcudumuz var, mal mevcudumuz var. Bir de demirbaşımız olsun. Demirbaşları da biz iki yüz elli beş demirbaşlar hesabıyla takip ederiz. İşte büro mobilyasıdır, ofis mobilyasıdır, kasadır, işte bilgisayardır vesaire vesaire. Tamamının toplamda işte yirmi bin liralık bir demirbaşımız olduğunu düşünelim. Evet, işletmenin döneme başlarken mevcutlarının bunlar olduğunu belirttik. Bir de alacaklar, mevcutlar bu şekilde. Bir de borçları var mı? Alacağı yok. Herhangi bir alacak belirtmiyorum işte. Doğrudan borçlara geçebiliriz. İşletme bu kıymetleri elde ederken bir banka kredisi kullanmış olsun. Banka kredilerini biz üç yüz banka kredileri hesabında takip ediyoruz. Buna ayrıca alt hesap açmadım. Bir tek banka var kabul ediyorum. Bir tek bankadan kredi kullandığımızı kabul ediyorum. Ayrıca bir alt hesap kullanma gereğini duymadık. elli bin liralık kredi kullanmış olsun. E, hatta yüz elli bin liralık kredi kullanmış olsun. Bir de e, satacağı malları aldığı şahıslara borcu olmuş olsun ki biz bunları da üç yüz yirmi satıcılar hesabında takip ediyoruz. Ve geliyoruz buraya da e, seksen bin liralık da neyi olmuş olsun? Satıcıya borcu olmuş olsun. Gördüğünüz gibi bu iki hesabı alacakta takip ediyoruz. Neden? Çünkü üç yüz ve ondan sonraki bütün hesapları biz alacak kısmında alacağız. Bunlar pasif karakterli hesaplardır. Pasif hesaplardır. O yüzden alacak tarafından çalışmaya başlattık. Ve son olarak başka bir kıymet hareketi Yoksa başlangıçta en son beş yüz sermaye hesabıyla bu fişi tamamlamış olacağız. beş yüz sermaye hesabını tek tek biz hesap makinesiyle yazıp borçları önce mevcutları yazıp sonra alacakları düşmek şeklinde değil de fiş kapama özelliği var programımızın. Çok güzel bir özellik. E, fiş üzerine yazacağınız tek bir hesap kaldığı zaman bu tuşu kullanarak, ki bu tuşun adı da F dokuzdur. Bu tuşu kullanarak otomatik fiş kapama özelliğiyle fişinizi, yevmiye kaydınızı tamamlamış oluyorsunuz, o yevmiye kaydınızı. Evet, F dokuz tuşuna basıyoruz. F dokuz tuşumuzun karşılığı burada, bakın dikkat edin, fiş kapama. Buna bastığımız zaman hemen hesabın ismini yazdıktan sonra beş yüzü yazdım, F dokuza bastım. Otomatikman bana sermayemi hesapladı. Gördüğünüz gibi demin eşit olmayan fiş toplamı borç ve alacak açısından eşitlenmiş oldu. Açılış kaydımızı bu şekilde yaptıktan sonra yapacağımız şey fişi kaydedip çıkmak. Arkadaşlar, fişlerde kayıt zorunlu. Deminki bazı, e, tablolarda kaydetmeden çıkışa izin veriyor program ama fişlerde mutlaka kayıt imkanımız, kayıt şartımız var. Onu da kaydederek çıkıyoruz. Evet, açılış kaydı bu şekilde kaydediyoruz ve kaydı tamamlamış oluyoruz.